Hep diyoruz ya botoksu tarihin tozlu sayfalarına gömüyoruz diye. Bunu ben söylemiyorum, uzmanlar söylüyor. Geliştirdikleri muhteşem peptit teknolojisiyle, yani ciltte hızlıca emilen ve cildi içeriden onaran peptitlerle artık botoksa gerek kalmadan cildimiz kendi kendini onarıp kendi kendine kolajen salınımıyla daha pürüzsüz bir hale gelerek daha genç görünmemize yardımcı olacak. Peki nedir bunlar? Bunlardan birincisi argilin. Argiline şişedeki botoks diyorlar. Yine uzmanlar söylüyor. Argilin kas hareketlerini yavaşlatarak zamanla ortaya çıkması muhtemel çizgilerin üstesinden geliyor ve daha pürüzsüz bir görünüm sağlıyor. Bunlardan bir diğeri de bakır peptitler. Bakır peptitler aslında 40-45 yaş üstü için, yani daha olgun ciltler için daha uygun bir grup. Bunlar da kolajen arttırımını destekleyerek, yani bir bakıma retinolün de yaptığı gibi içeriden kolajen arttırımıyla çizgilerin daha yüzeyselleşip daha düz bir görünüme sahip olmamızı sağlıyor. Mevcut çizgilerin de ortadan kalkmasına yardımcı oluyor. Bunlardan bir diğeri de Matrix Serum. Matrix Serum'da cildin yine kolajen arttırımını destekleyerek çizgi bakımı yaparken aynı zamanda cilde esnekliğini geri kazandırıp daha sıkı görünmesini sağlar. Yani daha genç görünmemize yardımcı olur. Yani özetle cilt tarafından hızlıca emilebilen ve cildimizin daha genç, daha onarılmış ve daha canlı görünmesini sağlayıp iç taraftan kolajen üretimini de destekleyerek çizgi bakımı da yapan peptitlerimizi günlük rutinlerimize ekliyoruz. Argilin, bakır peptit, diğer peptitler, matrix serumlar cildimizin ihtiyacına göre günlük rutinlerimizde mutlaka sabah da akşam da kullanılabilir ürünlerdir, yer almalı.